Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle çok güzel, yepyeni Can Yaman'dan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman kendisi Hello Magazine jurnalının yeni dergisinin yeni çekimine katıldı ve Can Yaman setten kareleri birkaç poz vermek kararı aldı ve çok güzel resimler ortaya çıktı ve dizi için çok salaş giyindiğini ve çok kolu kesik giyindiğini ve aslında gömlek çok sevdiğini söyledi. Yani günlük hayatında da gömlekten birçok istifade ettiğini söyledi. Sizler de Can Yaman'ı her zaman böyle salaş, çok güzel bir tarzda görüyorsunuz ve Can Yaman'ın kendine özgü bir tarzı var ve çok güzel bir o tarzı taşıyor. Ve Hello Magazine dergisine, Hello dergiye çok güzel pozlar verdi ve dizi İtalya'da ve birçok ülkede birincilik kazandığı için sete konuk oldular ve çok güzel karelerle sizlerin karşınızdayız. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.